Seçmiş olduğunuz stok kartına giriş ya da çıkış işlemi yapmak isterseniz bu kısımdaki butonları kullanabilirsiniz. Şimdi örnek bir stok girişi yapıyoruz. İşlem türü alanını yapılan işlemin türüne göre belirliyoruz. Bu kısımda işlem tarihini yazıyoruz. Stoğun işlem gördüğü depoyu bu alandan seçiyoruz. İşlem gören stok miktarını da bu alana yazıyoruz. Eğer tıpkı cep telefonları gibi IMEI ya da seri numarası olan bir stok girişi yapmaktaysanız hangi seri numarasına stok girişi yaptığınızı lot alanından belirleyebilirsiniz. Şu anda bu stokla ilgili herhangi bir lot işlemi bulunmadığından dolayı bu alanda lotsuz seçeneğini seçiyoruz. Lot işlemlerini eğitim videomuzun ilerleyen dakikalarında detaylandıracağız. Son olarak açıklama alanını da isteğe bağlı olarak dolduruyor ve kaydet butonuna tıklayarak işlemi tamamlıyoruz.